Bu da diğer bir kovan arkadaşlar. Ana arı da buralardaydı şimdi. Bakın arkadaşlar, şunlar larva. Şunlar larva. Şurada kapalı bir alan. Larvalar da gözüküyordur herhalde. Ana arıyı bir bulayım. Buralardaydı ana arı. Bu da yeni böldüğümüz kovanlardan. Şuralarda geziyordu. Nereye gitti şimdi? Belki öbür tarafa geçti. Benim analarım boyasız olduğu için bazen boyalı olduğu zaman arkadaşlar anayı kesebiliyor. Boya tam kurumadığı zaman anayı kesebiliyor. Bakın bunlar farklı farklı arılar var. Bakın şu farklı, öbürü farklı. Bu da farklı erkek arılarla çiftleştiğini gösterir arkadaşlar. Şöyle bir tarafa bakayım, ana arıyı görebilirsem. Evet. Ana arı burada arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur. Şimdi buradaydı, nereye gittin lan? Ha, şurada. Bakın larva artık sütlenmiş bir yer. Böyle hafif sütlenmiş. Ana arı da bu arkadaşlar. Daha fazla da rahatsız etmenin anlamı yok. Bunu koyalım. Buraya temel petek vermişiz. Şu sıraya.
Evet arkadaşlar, güzelce kabartmışlar. Her iki tarafı da güzelce kabartmışlar. Onları bu tarafa günlük yumurta atmış. Bunu size günlük yumurtaları da göstereyim. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. İnşallah şöyle gözüküyordur günlük yumurtalar. Çizgi gibi arkadaşlar. Şuralara atmış, şu bölgelere. Şimdi burada şerbet takviyesi yapıyorum arkadaşlar bu arılara. Bir an önce gitsem ya da yağmur mu geliyor? Nedir bu böyle? Yine fırtına çıktı. Yine fırtına çıktı. Arkadaşlar bunu burada kesiyorum. Kolay gelsin.